Arkadaşlar bugün küflü mike alacağım. Uzun zamandır video gelmiyordu. Çünkü video hiç izlenmiyor videolar. Ben de atmıyordum. Zaten canım sıkılıyor diye video çekiyordum. Canım sıkılmıyor uzun zamandır. O yüzden video da çekmiyorum. Bir de bursluluk sınavı falan var. O yüzden falan ona çalışıyorum. Ha, şu anda küflü mike aldım. Ah. Ah ah ah. Ne kadar güzel bir kostüm ya. Rahatladım. Aldım, rahatladım ya. Allah'ım bir yıllık emeğimizdir ya. Hakkımızdır ya. 12 aylık mı? 12 haftalık yani 3 aylık emek. Hemen seçelim küflü markamızı. Bir el atalım eğer video gitmezse. Hemen küflü markamızı alalım. Seç. Gerçekten çok güzel kostüm. En zor mücadele diye mücadele gelecekmiş. Yana yana oyun. Güzel bir kostüm. Şöyle. Ben uzun zamandır oyuna girmiyorum. Sezonu bitirdim, görevleri yapmıyorum yani. Şöyle şuraya götürelim. İnternet de gidiyor. Ha, video devam ediyormuş. Hem video gitti sandım. Alıyorum zaten. Hop. Ben sana bir tane şöyle de çakarız. Ben sana bir şöyle de çakarım.
Görüyorsunuz arkadaşlar, proyum. İşte o yüzden kilimi de çalmasalar daha rahat oynarım. Bizim işte yapıyor bir şeyler. Yapıyoruz bu sporu ya. Gerçekten maçı döndürdüm ya. Gerçekten benim sayemde kazandılar. İşte bu videomuz da böyle olsun. Kaybetme animasyonu da bilmiyorum ama öyle olsun. Zaten bence Mike'ın en güzel kostümü yani. Ya Robo Mike'dan sonra en güzel kostümü bu. Ya bak eskiden PCC Mike'tı ama onun 49 taşlık olanı falan geldiği için herkeste olmaya başladı o kostümler. Ondan sonra işte sonra Robo Mike'dan sonra bu çok güzel ama. Gerçekten çok güzel o kostüm. İyi günler. 5 yıl 500 gün sonra seneye görüşürüz.